Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin gündemindeki sorunlardan bir tanesi de aslında papara. Papara'yı biliyorsunuz, geçtiğimiz günlerde bir e, operasyon düzenlendi ve bu operasyon sonucunda e, kayyum atandı. Kayyumun hemen atanmasından sonra bazı hesaplara bloke konuldu, bazı hesaplarda ise kısıtlamaya gidildi. Bu kısıtlama sonucunda arkadaşlar şu anda günlük üç bin lira, aylıksa yüz bin lira tutarında bir para çekimine izin veriliyor. Burada şunu demeyin ya, aylık üç bin lira olup da aylık nasıl yüz bin lira olur bilmiyoruz. Yani Papara'ya girdiğinizde yazan yazı bu. Şu anda e, para çekmek istediğinizde karşınıza gelen ibare bu arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde, yani çok değil böyle e, birkaç gün öncesinde falan Papara'dan yeni bir açıklama daha geldi. Kamuoyuna duyuru şeklinde yapılan bu açıklamada denildi ki bazı hesaplara bloke konuldu ama biz bu hesapları şu anda inceliyoruz. Bu hesaplarla ilgili incelemelerimiz bittikten sonra eğer bu hesapların yasa dışı kumarla bir ilişkisi yoksa biz bu hesapları açacağız. Eğer yasa dışı bir ilişki keşfedersek bu hesaplarda, yani bu hesaplarda yasa dışı bir ilişki var diye bir kanıt çıkarsa karşımıza, o zaman ilgili yerlere bu hesap sahiplerinin bilgilerini vereceğiz denildi. Burada şimdi şöyle bir sıkıntı var aslında. Biliyorsunuz papara hesapları kiralanıyordu. Yani Ee, özellikle öğrencilerden, lise öğrencileri de rahatlıkla papara hesabı açabildikleri için lise öğrencilerine işte üç bin, beş bin, on bin vererek hesaplarını kiralıyorlardı arkadaşlar. Kiralanan bu hesaplardan yasa dışı bahis sitelerine önemli nakit akışları sağlanıyordu. Aslında burada şöyle bir sistem var. Buna örümcek ağı deniliyor. En dışta, en dış halkada bu kiralanan hesaplar var arkadaşlar. Bu kiralanan hesaplardan toplanan para ortak bir hesaba geliyor. Ortak hesap ise bu parayı kripto paraya çevirerek aktarılacak son durağa aktarıyor. Dolayısıyla bu noktada bazı öğrencilerin, daha doğrusu bu hesaplarını kiralayanların başı belaya girebilir. Çünkü sonuçta bu hesap sahibinin bilgilerine ulaşıldığı zaman yasa dışı bahis şirketinin üyelerine ulaşılmamış olacak. Aslında bu noktada hesabını kiralayan Ali'nin, Veli'nin, Cengiz'in, Ayşe'nin, Mehmet'in hesabına ulaşılmış olacak. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğunda polis Ali'nin kapısını çalacak. Ali halbuki gariban bir lise öğrencisi. Papara hesabı açmış. Belki arkadaşının tavsiyesiyle ve belki yine arkadaşının tavsiyesiyle, bak ya hesabımızı alıyorlar beş bin lira, ne olacak oğlum cebimiz para görür falan gibisinden <laughs> nasihatlarla belki de hesabını onlara kiralamış. Bunu bilemiyoruz. Ali'nin hiçbir şeyden haberi yokken bir sabah polis kapısını çalacak, diyecek ki böyle böyle senin hesabın üzerinden yasa dışı bahis şirketlerine tonlarca T L para aktarılmış. Dolayısıyla bu incelemeler sonucunda bazı suçsuz insanların e, hani böyle üç dört bin lira para girsin, cebime biraz para girsin diyen liselilerin canı biraz sıkılabilir arkadaşlar. Tabii ki günün sonunda haklı ya da haksız ortaya çıkacaktır. Bu noktada hiçbir şüphe yok. Lakin papara hesaplarının kiralandığını hepimiz biliyoruz.
Birçok kişi papara hesabı varsa eğer kiralama teklifiyle mutlaka karşılaşmıştır. Forum siteleri olsun, yabancılardan gelen böyle ismi cismi bilinmeyen WhatsApp mesajları olsun, pek çok kişiye aslında bunlar ulaşmaya çalıştılar. Papara hesaplarını bilinçli insanlar zaten kiralamadılar. Çünkü bu hesap sonuçta sizin sorumluluğunda, sizin bilginizde olan bir hesap. Dolayısıyla siz bu hesabı kiraladığınız zaman insanlar sizin üzerinizden bir nevi suç işliyorlar ki bu bir suç. Biliyorsunuz ülkemizde illegal bahis siteleri en büyük suçlardan bir tanesi. Bu soruşturma, blokaj, blok süresi falan ne kadar sürecek şimdilik belli değil. Ama şuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Acaba benim hesabımda kısıtlama mı var yoksa bloke mi var? Hesabınıza girip bakın. Eğer kısıtlama varsa, yani üç bin lira olarak çekebiliyorsunuz hala. Bu sorun yok demektir en azından şimdilik. Ama bloke varsa o zaman şu anlama geliyor arkadaşlar. Hesabınız şu anda inceleniyor. Yani hesabınıza bloke konulmuş bu soruşturma aşamasından ötürü ve şu anda hesabınızın illegal bahis siteleriyle bir ilişkisi var mı? İlişkisi yok mu? İnceleniyor. Bu gerçekten tehlikeli bir durum diyebiliriz. Eğer böyle bir şey varsa ne yapacaksınız? Ben de bilmiyorum gerçekten. Bir avukata danışmak sizin açınızdan faydalı olabilir. Eğer bu konu hakkında kafanıza takılan soru işaretleri varsa bu videonun altında bizlerle yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.